Görünüyordu? 100 endeksinin 115'ler demiştik önce. Oraya gelmişti ve sonrasında ne demiştik? 119'lar söz konusu demiştik. Arada bir 117 ara direnci olsa da ona şöyle grafikte bakalım dilerseniz. Evet. Şurada 117'lerde bir ara direnci olsa da yine de yükseliş yapmak istediği yerler 118.500'ler, 119'lar, hatta bu seviyeler görünüyor arkadaşlar. Evet, burada bir arada 117'lerde direnç var. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Burada düzeltme yapabilir. Ama nihai hedefi 119'lar gibi görünüyor endeksin. Evet. Yani 117 ve 119 dirençleri var arkadaşlar. Gitmek istediği yerler 119'lar. Evet, bunun açıklamasını yapmama gerek yok. Zaten dün epey incelemiştik bunu. Bir dolar bazında bakalım isterseniz. Şu anda da performansı kötü görünmüyor. İyi görünüyor. Evet, zaten öyle demiştik, değil mi? Evet, başarı oranımız gayet iyi gidiyor arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Maşallahımız var. Nazardan saklasın Allah. Şimdi bir dolar bazında da bir bakalım. Ne görünüyor? Dolar bazında ne çizmiştik arkadaşlar? Şöyle bir şeyler çizmiştik. Bu şekilde bir yükselişten bahsetmiştik. Şu anda da iyi görünüyor dolar bazında. İşte o 117'ler direnci var. Orası sıkıntılı biraz. Orayı kırarsa bir bakalım orası yüzde kaç yapıyor. Bir bakalım şuradan. Burada bir miktar daha yükseliş yapabileceği kapasitesi var. %1 aşağı yukarı. 0.90 %1 civarı bir yükselişi var gibi 100 endeksinin. %1 nereye denk geliyor? Hemen ona bir bakalım. Acaba dediğim yere geliyor olabilir mi? <clears throat> Orada direnç var çünkü orada düzeltme yapabilir ufak ufak. Geri çekilme olabilir. Evet. 117'ler civarı görünüyor arkadaşlar. 117 300'ler seviyeleri görünüyor. Orada bir direnci var. Şayet orayı kırar mı? İşte bu tartışılır ama buralarda biraz oyalanabilir. Şuradaki hareketlerde şuradaki direnci zorlamak için biraz zorlayabilir. Hani şuradaki hareketlerin aynısını yapabilir. Görüyorsunuz değil mi? Tekrar şuradan da ben hatırlatma yapayım şöyle. Bakın şurasını görüyorsunuz. Buradaki hareketleri yani benzeri bir hareket yapabilir. Yükselişine devam edebilir gibi bir hali var. Eğer orada olumsuz ciddi bir haber gelmezse benim anladığım kadarıyla endeks yükselmek istiyor. Trendi bu. Evet. Burayı kırarsa direkt olarak 119'lar söz konusu olabilir. Ama kıramazsa buralarda oyalanabilir. Zorlar filan. Yükselemez ama bir süre sonra eğer bu süre zarfı içerisinde olağanüstü olumsuz bir haber gelmezse bu şekilde yükselişini devam edebilir diyebiliriz. Tabii ki de Beklentim şöyle olsa daha iyi. Yani böyle olsa hayırlısı olur. Yani 117'leri kırsın, 119'lar akabinde de daha fazla yükselsin isteriz arkadaşlar. Yani yükselebileceği %3 ve %7'ye kadar seviyeleri var. Evet, trendine göre. Var. Direkt gitse daha iyi olur değil mi? Daha iyi olur, daha güzel olur. %7 arkadaşlar nereye geliyor biliyor musunuz? %7. Bakın %7 daha önceden çizmiştim. Yani yapabilme kapasitesi var arkadaşlar bunu ama ben şurada bıraktım. 119'da orada bırakma kaidesiyle. Çünkü arkadaşlar burada bir trendi var. Burada tekrar bir trendi var. Burada direnci de var. Evet. Şurasını yapacaktır. Evet, şurası olabilme ihtimali var. Zaten yükseliş trendinde şu çizgide arkadaşlar burayı kesiyordu zaten. Evet, kesiyordu. Yani burası da arkadaşlar 125'ler civarı yapıyor. 124, 125'ler o seviyeler. Yani toparladığımız zaman şöyle %7'lere denk geliyor. %7, %8 zaten o şekilde bir şey görünüyordu. Evet, yani bu durumda var ama biz ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Şunu görmeyeceğiz. Şimdilik görmeyeceğiz. Tedbirli olacağız. Şunu göreceğiz. Şimdi şurası. Evet, yarın bir daha bakarız. 119'lar. Biz burayı bileceğiz. Hatta 117'ler, sonra 119'lar. Performansı iyi, bir sıkıntı yok. İnşallah yükselişini yapmasını bekliyoruz. Devamını bekliyoruz yani. Beklentimiz bu yönde. Yani şurası bir kere kilit. Ters çevirdim grafiği şu anda. Kırarsa daha güzel şeyler olur. O 119'lar bir sınır kapısı gibi arkadaşlar. Orayı orada ben bir endişe ediyorum. Onun dışında pek bir